Kış transfer döneminde kadrosuna takviyeler yapmak isteyen Galatasaray'da çalışmalar tüm hızıyla devam ediyor. Yusuf Demir'in M E N A J E R I N D E N açıklama Sarı Kırmızılılarda Sportif Aş Başkan Vekili Abdullah Kavukcu geçtiğimiz günlerde yaptığı açıklamada kış transfer döneminde Yusuf Demir ile yollarını ayırmak istediklerini belirtmişti. Yusuf Demir'in menajeri sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada şu ifadelere yer verdi: "Son günlerde Yusuf Demir hakkında çıkan, takım arıyor, şeklindeki haberler gerçeği yansıtmamaktadır. Yusuf'un Galatasaray ile yaza kadar devam eden bir sözleşmesi bulunmaktadır ve bizim hiçbir şekilde bir kulüp arayışımız yoktur. Galatasaray'da olmaktan son derece mutlu ve gururluyuz. Okan hocamızdan görev gelmesi halinde, Yusuf bunu Galatasaray'a yakışır şekilde değerlendirmek ister. Kendisi şansını beklemekte, sonuna kadar Galatasaray için mücadele etmeye kararlıdır. İnşallah yaz döneminden sonra da Galatasaray serüveni devam eder." Galatasaray performansı. Galatasaray kariyerinde yirmi beş resmi maça çıkan Yusuf Demir bu karşılaşmalarda iki gol ve iki asistlik skor katkısı sağladı.